Hayırlı günler sevgili seyirciler. Hayırlı günler arkadaşlar. Dinde iyiliğin ve kötülüğün karşılığı. Bugün günümüzde bunların bir kısmı anlaşılmamış. Bugün Allah'a iman etmiş bir kişinin yaptığı, Allah'a iman etmemiş bir kişinin yaptığı, iyi ya da kötü. Bir örnek veriyorum. İman etmemiş, ateist bir adam kalkmış. Ben demiş bugün iman etmediği halde ya da artık kendisine göre ben demiş bugün bir oruç tutuyorum. Ya da bir köpeğe, sokak köpeğine ya da bir kediye bir tas su koyuyorum önüne. Ona iyilik olsun diye. Bunu yapmıyorlar mı? Yapıyor herkes. Sevgili insanlar, bu dinde kim ne yaparsa zerre kadar dahi olsa karşılığını alıyor. Allah adalet ve haktır. Allah'ta haksızlık olmaz. Bugün adam kalkıyor. Efendim bu adam bir iyilik yaptı. Güzel. Nedir? Ateisttir. Fark etmiyor. Buna sevap verilmiyormuş. Bunun karşılığı yokmuş. Değerli insanlar, bunlar cahilane konuşulan laflardır. İslam'ı, dini bilmeyen insanlar bunları konuşur, bu yorumları yapar. Allah'ta adalet kesinlikle kim olursa olsun yerini mutlaka buluyor. Bu sistem böyledir. Ne diyor Zilzal suresi? Hani Zerzere suresi derler. Bu ayetin, surenin 7 ve 8. ayetlerinde ne diyor? Kim ki diyor zerre kadar iyilik yapsa karşılığını alacaktır. Kim ki zerre kadar şer işlese, kötülük yapsa o da karşılığını alacaktır. Burada bu ayet insanlara hitap etmiştir. Efendim adam bir iyilik yaptı. Onun karşılığı yokmuş. İnanmadığı için, ateist olduğu için. Gördünüz mü? Bunu konuşan bir insan eğer ben dindarım, ben hocayım diyorsa bu dine ihanet ediyor. Hiçbir şey bilmiyor, oturmuş orada konuşuyor.
Niye? Ne diyor işte Zilzal suresi? İyilik de kötülük de karşısız kalmayacaktır. Eğer bir Müslüman bir iyilik yapmışsa bunun karşılığını ahirette görecektir. <laughs> Zilzal suresi de onu söylüyor zaten. Eğer bir insan Allah'a iman etmemiş, ateistse, iyi bir şey yapmışsa, bir hayır yapmışsa bunun karşılığında bu adam kesinlikle alacaktır. Bu da bu dünyada alacaktır. O yaptığı iyiliğin karşılığına başka bir şey ona verilir. Bu Allah'ın sistemidir, şaşmayan sistemidir. Değerli Müslümanlar, değerli insanlar, bakın din anlayışı nereye getirmişler? Efendim adam inanmıyormuş, ateistmiş ya da bilmem Hristiyanmış, şuymuş, buymuş, kalkmış bir oruç tutmuş, kalkmış bir ibadet etmiş, kalkmış bir iyilik yapmış. Bunun karşılığı olmazmış. Sen Allah'ın adaletini bozuyorsun, bu teraziyi bozuyorsun. Farkında mısın? Herkes karşılığını alacaktır. İnananlar ahirette, madde ötesinde, inanmayanlara bu dünyada veriliyor zaten karşılığı. Allah adalettir. Ey değerli Müslümanlar, bakın sizleri nasıl aldatmışlar. Efendim ölürken, yani bir adam bir ömür iman etmiş Allah'a, ahirete. İki, ibadetini yapmış baştan sona. Ölene kadar adam ibadet etmiş. Oruç tutmuş, namaz kılmış, efendim iyilik yapmış. Bütün kötülüklerden, yanlışlardan kendisini korumuş. Bir ömür ölürken bir şeytan geliyormuş, kandırıyormuş. Ondan sonra adamı imanını elinden alıyormuş, adam cehenneme gidiyormuş. Sevgili Müslümanlar, bu nasıl akıl, bu nasıl beyin? Bu ne Kur'an'da var, ne dört kitapta var, ne peygamberin hadislerinde var. Bunlar uydurma yalanlar. Sırf dini anlayışı bozmak için. Bu loto mu çekiyor, loto mu oynanıyor, bilet mi çekiliyor? Hadi sen kazandın, hadi seni kandırdım. Şeytan gelecekmiş, kandıracakmış, imanın elinden alacakmış. Bir ömür boyu emek çekmiş, bir ömür boyu ibadet etmiş, Allah'a iman etmiş bir insanı sen nasıl cehenneme gönderiyorsun? Nasıl şeytan bunun elinden alıyor? Hani Allah'ın adaleti? Demiyor mu Zilzal suresi zerre kadar şerde yapsan karşılığını ahirette göreceksin. Zerre kadar hayırda yapsan nasıl iman gidiyor? Sevgili Müslümanlar, şu anda artık uyanma vaktidir. Bu aranızdaki yecüclere artık inanmayın. Azıcık kafanızı çalıştırın. Nasıl oluyor? Allah sen iyilik yapıyorsun bir ömür boyu. İman etmişsin, şeytan geliyor elinden alıyor. Nasıl olur bu? Allah şeytana mı bırakmış ahireti?
Bu nasıl iş? Ne diyor? Bak Zilzal suresi. Bunun adı Zelzele suresidir. Bu surenin iki manası vardır. Birinci manası kıyamet, insanın ölümü kıyametidir. Kendi kıyametidir. İnsan ölürken bu bedendeki kemikler çatırdamaya başlar. Ne demiştik daha önceki bölümümüzde? Azrail'den bahsetmiştik. Azrail yaşam devresini kapattı mı sen beden dağılmaya başlar. Bu dağılma anı başladığı an bedende ölüm anında çatır çutur o kemiklerin birbirinden ayrılması başlar. O anda bunu ilk başlangıçta bu bedende yaşayan adam bunları duyar. Ölüm başladı çünkü, ölüm anı. O depremdir işte. Ve küçük kıyamettir. Kişinin kendi kıyameti kopmuştur. Büyük kıyamet zaten bildiğimiz büyük kıyamet. Sevgili seyirciler, burada zerre kadar hayır ve zerre kadar şer yapan herkes karşılığını görecektir. Ayet öyle söylüyor. Yok efendim iman etmeyen ateist biri efendim yaptığı iyiliğin hiç karşılığı olmayacak. Kim diyor bunu? Efendim bütün bir ömür boyu sen çalış, ibadet et, iman et. Tam ölürken şeytan gelsin. Yok efendim bardak tutuyormuş, bir bardak su vermemizmiş, bilmem neymiş. İşi lotoya, bilete döndürmüşler, milli piyangoya. Bu nasıl akıl, bu nasıl beyin? Bu nasıl din hocası? Kim söylüyorsa bunları? Aklı başında hiçbir hoca çıkıp da bunu söylemez. Niye? Allah'ın adaletini bozdun sen. Kim ne yaparsa karşılığını görecek. Ateistmiş. Ateist orada zaten gideceği yer belli. Kimin nereye gideceğini biz tayin edemeyiz. Sevgili seyirciler, din gününün sahibi tayin eder. Tekrar ediyorum, ölürken asla şeytan gelip de senin imanın elinden alamaz. Öyle bir şeytanın yetkisi yoktur. Asla ve asla. Sizi böyle yalanlarla kandıranlara inanmayın. Bunlar hoca görüntüsü adı altında şeytanın ta kendisidir. Ben yapacağım, edeceğim, Allah benim o emeğimi zayi edecek değil mi? Zerre dahi diyor bak, iyilik yapsan karşılığını göreceksin. Ha ne oldu? Efendim bir Hristiyan ya da bir efendim Musevi oruç tuttu. Geldi bir Ramazan'ında biter. Onun karşılığını alacak. Burada ya da orada. Adam iman etmişse, kurtulmuşsa orada. Adam iman etmemişse, yanlış yoldaysa karşılığını burada alacak. Öyle değil mi?
Ya onun için Allah adaleti terazidir. Terazidir. Milim oynamaz. Milim haksızlık yoktur. Ne burada ne orada. Ama sen farkında değilsin. Ahirette farkına varacaksın. Sevgili seyirciler, bunu sakın unutmayın. Değerli Müslümanlar, aldanmayın bunlara. Efendim, bir ömür boyu emek çek, bir ömür boyu haca git gel, emek çek, bütün İslam'ın şartını, insanlığın şartını yerine getir, iman et, sonra da elinden alsınlar giderken. Sevgili Müslümanlar, aranızdaki fitnelere uymayın. Sevgili Müslümanlar ve sevgili insanlar, ister inan, ister inanma fark etmiyor. Aranız fitne dolu. O kadar çok ki bugün iki ayaklı fitneler. Şeytan dahi bunların yanından kaçıyor. Şeytan diyor bunlar bizi terse çekmeye başladı. Gerçekten şeytanlar giremiyor artık, korkuyor. Çünkü şeytanı da kandırıyor bunlar. Şeytan gelemiyor artık. Çünkü bunlar şeytandan da şeytan. Bir örnek vereyim değerli insanlar. Ben Almanya'dayım. Oturuyorum bir yerde efendim, bunu söyleyen bir Alman değil, yanlış anlamayın, bir Türk. Efendim diyor, ben diyor ezandan rahatsızım. Ben diyor hürüm diyor. Yani özgürüm. Özgürsün, güzel. Efendim diyor ben özgürüm. Ben diyor ezan sesini diyor dinlemek zorunda mıyım? Bu çağdaşlık mı diyor. Bakın bakın Almanya'da söylüyor bunu. Bana. Bu diyor özgürlük mü çağdaşlık mı? Ben de ona dedim ki sevgili kardeşim, ezandan rahatsızım. Almanya'da zaten ezan okunmuyor. Türkiye'ye diyor gittiğim zaman diyor. Dedim Almanya'da zaten ezan okunmuyor açıktan. Peki sabahın erken saatinde, bakın bütün Türkler bilir bunu. Almanya'da yaşayan, Avrupa'da yaşayan. Sabahın pazar günü adam çalışmış, bir hafta boyu yorulmuş, gelmiş, yatmış, bitkin düşmüş. Sabahın en erken saatinde sevgili seyirciler, sevgili Müslümanlar, sabahın en erken saatinde o çan sesleriyle birden yerinden fırlıyorsun. Ha ben işte her gün, her pazar dinliyoruz. Başka diğer günlerde de var, belli ölçülü günleri var onların da. Çan sesleri havaya gidiyor pazar günü. Sabahın en erken saatinde. Bakın hepsi biliyor Almanların, Avrupa'daki yaşayanların. Peki dedim sen bundan niye rahatsız olmuyorsun? Kaçtı gitti.
Otur, de ki efendim de doğru söylüyorsun. Evet de ben ondan da rahatsız oluyorum de. Ondan niye rahatsız olmuyor demiyorsun da kaçıyorsun. Eğer otursa da hani dese ki tamam abi doğru söylüyorsun. Ben çandan da rahatsız oluyorum. Ezandan rahatsız olduğum gibi o da beni rahatsız ediyor. O daha feci çalıyor. Bak Avrupa'dakiler bilir. Ha kaçıp gidiyor. Çünkü bunlar yecücdür, fitnedir aramızda. Ey iman edenler, size de söylüyorum, ateistlere de söylüyorum. Bu fitnelere uymayın. Bunlar sizin huzurunuzu kaçırıp paniğe düşürmek istiyorlar. Şeytanın iki ayaklısı bunlar. Şeytanın iki ayaklısı. Şeytanın da bunlar şeytanı. Şeytan bunlardan da kaçıyor. Bunlar bizim şeytanımız diyor. Şeytanlar gelemiyor, içimize giremiyor korkularından bunlardan. Her taraf dolmuş yecücler ile. Ondan sonra oturuyor değerli insanlar. Efendim Kurban Bayramı'nı eleştiriyor adam. Bunu Alman'da da eleştiren oldu. Türkiye'de eleştiren çok zaten. Efendim hayvanları kesiyorlarmış. Hangi hayvanlar kesiliyor? Yenecek hayvanlar. Biliyorsunuz kurbanlık ne olur? Koyun, koç, efendim sığır. Yani bunları Allah yaratmış ki insanlar bunların etinden sütünden faydalansın diye değil mi? Nasıl oluyor da hayvanlara dokunuluyormuş da efendim hayvan hakları varmış da hayvanları koruyorsun sen. Kurbanda kesilenleri cani olarak nitelendirenin ta kendisi canidir. Niye? Gerçek cani. Çünkü ben onu görüyorum. Bakın burada birkaç kişiyle oturduk. Bu konu onlar geldi oturdu benim yanıma. Yanlarında Almanlar da vardı. Dediler ki işte Türkiye'de Müslüman ülkelerinde katliam yapılıyor. Ne katliamı? Sığır, davar katliamı. Dedik ki bunlar, efendim bunlar dedik kurban için. Sen dedim bakkaldan, kasaptan aldığın et almıyor musun? O da koyun değil mi ya da dana değil mi? Ona niye karşı çıkmıyorsun? İşte şöyle böyle. Almanlara dedim ki ben, siz de dedim fitne olmuşsunuz. Siz de onlara uymuşsunuz. Fitnenin başısınız. Niye? Dedim İspanya'da o tosunları mızrakla öldürüyorlar. Mızrakla yavaş yavaş, yavaş yavaş öldürüyorlar. Ondan sonra o da oley sevinç gösterisi yapıyorlar. O danaları yani tosunları öldürmekten, yavaş yavaş öldürmekten zevk alıyorsunuz. Sonra da kalktın şimdi hayvan katliamı yapıyorsunuz. İnan değerli Müslümanlar hepsi kaçtı gitti. Oturun ya konuşalım. İspanya'da boğa güreşini anlatınca adamlar tüydü.
Oturun. Buna niye karşı çıkmıyorsun? Ha? Ya değerli insanlar, aldanmayın bunlara. Bunlar Yecüc. İşte Yecüc Mecüc dünyanın sonunda çıkacak dedi. Daha önceki bölümlerimde anlattım Yecüc nedir? Mecüc nedir? Mecüc devletin kanunlarıdır. Bak bugün devlet tepeden iniyor. Mecüc. Bakın bunlar da Yecüc. O Mecüc bu Yecücleri koruyor. Daha önceki bölümlerim hepsinde söyledim. Yine söyleyeceğim. Senin çocuğuna tecavüz ediyor, ırzına geçiyor, öldürüyor. 5 yaşında, 10 yaşında. Bu adamın hakkı ölümdür. İnsan hakları varmış. Onu alıyor, götürüyor, içeride besliyor. O ölen çocuğun babasının, anasının parasıyla besliyor bunu. Onlardan alınan vergilerle beslenmiyor bunlar içeride. Bu nasıl adalet? Bu nasıl kanun? İşte dünyaya şu anda çok müthiş bir olay geliyor. Eğer kendinizi toparlamazsanız toptan gideceksiniz. Ben uyarıcıyım. Hele savunduğunuz şeylere bakın. Tecavüzcüyü savunuyor. O da insanmış, insan hakları. Onun anasını babasını insan hakkı niye yok? Öldürülen çocuğun hakkı nerede? İnsan hakları. Değerli insanlar, artık uyanacağız. Kendimizi kurtaracağız. Bu yecüclere, mecüclere inanmayacağız. Mecüc kanunlarını değiştireceğiz. Onun zamanı geliyor. İstediğiniz kadar uğraşın. Bunlar değişecek. Allah sistemi affetmez. Görmüyor musun? Evrensel kitaplarda yazılanları, kutsal kitaplarda nice kavimler sizin gibi yok oldu. Onlar da sizin gibi düşünüyordu, aynısını yapıyordu. Hani nerede? O ceza gelmek üzere. Şu anda dünya suç işliyor. Bütün devletler suç işliyor. Devletin başındaki tecavüzcüyü, efendim, katili koruyor. Dürüst iş yapanları içeri atıyor. Katili, tecavüzcüyü serbest bırakıyor. Daha önceki bölümlerimde anlattım. Lütfen seyretmediyse seyredin. Bu mu adalet? Bu mu kanun? Hem benim çocuğumu öldürüyorsun, tecavüz ediyorsun, sonra benim paramla onu besliyorsun. Bu nasıl adalet? He? Nasıl benim hakkım? Hani benim hakkım? Katilin hakkı varsa, tecavüzcünün. Ya sevgili seyirciler, artık o gün geliyor, o gün gelmek üzere. Kendisini kurtarsın herkes. Daha önceki bölümlerde anlattık nasıl kurtaracağınızı.
He? Adam namaza karşı, ezana karşı çıkıyor, çana karşı çıkamıyor, kaçıyor. Bunların hepsi maksatlı. İnanmayın. Sevgili Müslümanlar, herkes kendini kurtaracaktır. Kimse kimseyi kurtaramaz. Zikir yapana, daha önceki bölümlerde verdiğimiz zikirleri yapıp belli bir yere geldikten sonra size ne virüs dokunabilir, ne şeytan dokunabilir, ne de güneşten açılıp bir anda açılıp gelen ses dalgası, ne de daha başka şeyler. Çok yakında değerli insanlar, ben sizi uyarıyorum. Çok büyük olaylar geliyor. O gün kalkıp da tamam ben düzelteyim kendimi diyemezsin. Çünkü zikrin de belli bir süresi var. O süreye geçtikten sonra kurtuluşa eriyorsun. Ben hemen zikre başladım, hadi kurtulacağım. Yok. Başlayın. Etrafınızda dediğim gibi beyinden yayılan o zikirden çıkan enerji, o zikirden çıkan güç çevrenizi sizi koruma altına alıyor. Anlattık, oralardan okuyun. Değerli Müslümanlar, hepinize hayırlı bayramlar, hayırlı günler, İnşallah hayırlı kurtuluşlar Allah nasip etsin cümlemize. Selamun Aleyküm.